Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber böyle güzel bir oyun oynayacağız. Aa, bakın bebekler de buradaymış. Hadi şimdi oyunumuza başlayalım isterseniz. Hmm, yatağımı düzenleyeyim, talpayım da. Şöyle. Evet. Hadi şimdi üstümü başımı. Evet, üstümü giyindim. Şimdi pijamalarımı katlayacağım. Şimdi üstümü katlayayım. Şöyle cırt cırt. Ay, şöyle şey yapalım yoksa ben yapamıyorum. Evet, şimdi de böyle yapıyorum. Bunun üzerine doyuyorum. Şurayı açayım. Şu. Ay, açamıyorum. Evet, açtım şunları da şimdi şöyle doyalım. Ay, rujum da düşmüş burada. Şunu kapatayım da biraz makyaj yapacağım. Ay, kapatmak da ne zor bu dünyada bir şey. Ay, sehpam da düştü. Ben de ne satat işler yapıyorum ya böyle. Şöyle rujumu da süreyim. Şimdi saçımı tarayayım. Evet, şöyle doymuş. Şimdi de çocukları uyandırmam lazım. Kızım, uyanır mısın? Hmm, ne oldu anne? Hadi üstünü başına giymelisin kızım. Ay, üstüm başım buradaydı benim. Hep buldum. Üstüm başım. Ay, şöyle tacımla gözlüğüm. Geldiler. Neyse, onları da giyeceğim. Şimdi bir şey olmaz. Hadi. Evet. Hadi elbisemi de giyeyim şöyle. Ay, girdiğim etine, giymek ne zor şu elbiseyi de ya. Herkes kolay kolay giyiyor elbisesini. Ben, bir ben beceremiyorum. Ay ya. Sürekli kafam çıkıyor benim de. Ameliyatımı iyi olamadım galiba. Hadi. Şimdi ayakkabılarımı alacağım. Şu pembe olanları alayım. Şimdi de giyeyim ayakkabılarımı. Ay evet. Giydim. Tacımı da takacağım. Gözlüğümü mü taksam? İkisini de takayım bence. Ay, annemin sehpasını düşürdüm. Annem görmedi. Ay, bardağa düşürdüm. İyi ki de kırılmadı.
Evet. Gözlüğümü şöyle takıyorum. Ay ben ne zor bu hayatta bu gözlüğü. Ben mi yanlış yapıyorum? Yoksa annem mi bana yoksa, yoksa geriden mi gidiyorum veya da ben mi yapıyorum? Veya da annem mi bana öğretmemiş bilmiyorum ama ben bu hayatta işleri çok satak yapıyorum ya. Bazen de hiçbir şey beceremiyorum. Bunu da şöyle. Ay aşağıda kalmış. Evet, şimdi de şu tacımı takacağım. Şu tarafı şöyle. Anne, anne ben hazırım. Kızım hadi. Kızım birazdan Tombiş teyzeler gelecek. İstersen sen biraz bebeklerinle oyna. Ben biraz oyun köşesi, şu dinlenme köşesinde olacağım. Tamam. Ben de biraz dinleneyim şurada. Ay, din don, ay kapı çaldı. Hoş geldin canım. Gir içeriye hadi. Kızım gel bak sana arkadaş gelmiş. Canım hadi sen de bebek arabasından çık. Biz şöyle oturalım istersen. Ay ben de çıkayım şuradan. Anne ben bebek, ben arabamı şöyle kenara ayırırım. Aa merhaba arkadaşım. Merhaba. Oyun oynayalım mı birlikte? Evet oynayalım hadi. Aa, sen bebekle oyna. Ben de bu bebekle oynayayım. Tam şu cıvıtı yapalım mı? Tamam yapalım. Hadi o zaman oynayalım biz. Ay tacım bozuldu benim. Saattir bozuldu taç. Hadi ben çıkartayım şu bebeği. Ay hayatta bunu darmadağın ettik. Annem görürse çok kızacak. Bari toplayayım şuraları. Şunu, şunu şuraya doyayım. Şunun şimdi şu. Ay ne yaptım ben ya? Eyvah. Annem umarım görmez burayı. Yoksa bana çok kızar. Hadi gel birlikte yapalım istersen. Şöyle bunu da doyalım. Şunları da kaldırırsak bitiyor. Bak beraberce nasıl da güzel bitirdik. Haklısın. Şunu şöyle doyayım. Bunu da böyle doyayım. Evet hadi biz oynayalım şimdi. Ne yapıyorsun canım? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Ay seni çok özlemişim ya. Ben de seni çok özlemişim.
Ay ben ayağıma bir terlik alayım olmazsa. Hmm, şuradan bir tane bir şey alayım. Şu spor ayakkabılar iyiymiş şunları. Şöyle çekeyim. Alayım şöyle spor ayakkabılarımı. Giyeyim şimdi spor ayakkabılarımı. Evet. Evet giydim. Şunu da giyeyim şurada şöyle. Evet. Şöyle şunu da şöyle. Şöyle doyuyorum bunu da. Bence burada bir şey var. Kesin Melis dağıtmıştır buraları ya. Dur dur şöyle doy. Ay düzgün doyamadım şu ayakkabıyı da be. Evet hadi. Biz biraz şöyle sohbet edelim. Ay arkadaşım ne içersin, sana bir şey getireyim. Şey ben bir meyve suyu içerim. İyi tamam o zaman. İlk önce şuradan şöyle sehpamızı çıkartayım. Ay ne güzel bir sehpan var senin ya. Evet çok güzel benim sehpam. Ay şuradan senin meyve suyun bardağın. Ben şöyle doldurayım şurada. Ay. Evet. Şimdi buyur al sen meyve suyunu iç. Ben de bir su içeyim. Ben de bir su içeceğim. Suyumu da alayım şöyle. Birlikte içelim şimdi. Ay. Evet. Evet. Uyusun da büyüsün daştana. Tıpış tıpış yürüsün daştana. Hadi uyu bebeğim hadi. Ah uyudum, ben altını değiştireceğim. Ben de mamasını vereyim. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Öpüyorum sizi bolca.